Ebül Vefa Hazretleri 3. Bölüm Evliyanın Meşhurlarından İsmi Mustafa bin Ahmet'tir. Lakabı Muslihuddin olup Şeyh Vefa ismiyle tanınmıştır. İbni Vefa ve Ebül Vefa da denmiştir. Konya'da doğdu. Doğum tarihi bilinmemektedir. Vefa Hazretleri 896 miladi 1490 yılı Ramazan ayında pazartesi günü vefat etti. İstanbul'da vefa semtinde kendi adıyla anılan caminin sol tarafında defnedildi. Sonradan Sultan II. Bayezid Han kabri üzerine yeşil kubberi bir türbe yaptırdı. Şeyh Vefa Hazretleri bir ara hacca da gitmişti. Hacdan deniz yoluyla dönerken yolda Hristiyan korsanları tarafından gemisi yağma edilip kendisi de esir edildi. Rodos Adası'na götürülüp hapsedildi. Zamanının gözü pek kahramanlarından Kahramanoğlu İbrahim Bey tarafından esir alanlara para verilmek suretiyle esaretten kurtarıldı. Hürriyetine kavuştu. İstanbul'a dönüşlerinde şimdi kendi ismiyle anılan Vefa Semtine yerleşti vefatına kadar burada yaşadı. İnsanlara doğru yolu göstermek, dinimizin emir ve yasaklarını bildirmekle meşgul oldu. Ebu'l Vefa Hazretleri sohbetlerinde sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir. Bizim dinimizde bağlamak iple değil, bizim dinimizde bağlamak parayla değil, mevkiyle değil. Peki ne ile? Bizim dinimizde bağlamak, bağlanmak sevgiyle olur. El mer'u me'a men ehabbe. Dünyada kim kimi severse ahirette onunla beraber olacak. Yani dünyada kim kimi severse ahirette beraber olacak. Nasıl bağlanacak? Me'a kelimesiyle. Me'a demek sevgi demektir buyurdular. Sevgiyle bağlananları kimse koparamaz. Menfaatle bağlananlar bir gün kopabilir. Allahü Teala bize o büyüklerin sevgisini nasip etsin. Büyüklerden bir zat yazdıkları kitapta cehennemi anlatıyorlar. Yedi tabaka olduğunu söylüyorlar. En üst tabakanın en hafif olduğu halde Allah muhafaza yaran bir dünya ateşinden yetmiş kat daha şiddetli olduğunu yazıyorlar. İkinci katta Tevrat'ı bozanlar, üçüncü katta İncil'i bozanlar, dördüncü katta ateşe, güneşe tapanlar, beşinci katta ineğe tapanlar, altıncı katta ateistler, inkar edenler, yedinci katta hem de sonsuz, en kötüsü mürtetler ve münafıklar. Allah korusun, münafık olmak çok tehlikeli. Yani Cenab-ı Hak hep içimizi dışımızı biliyor. Her şeyimizi biliyor. Fakat menfaatin icabı, Rabbimizin bildiğinin aksine bir şey söylüyorsun veyahut da bir şey anlatıyorsun. Çok tehlikeli. Veyahut da birisi size bir emanet veriyor. Bu emanete riayet etmiyorsunuz. Neredeyse münafıklığa giriyor. Emanete hainlik çok tehlikeli. Şu insanlar sadece şu sonsuz kelimesini bir düşünse, ne demek sonsuz? Eli ayağı titrer, yemek yiyemez. Sonsuz, yani sonu yok. İster hapiste ol, ister ateşte ol. Sonu yok. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bir gün bu ateş beni sardı. Ya Rabbi, Allah korusun. Bilerek veya bilmeyerek, yanlışlıkla ben bir hata işlemişsem, ya orayı hak etmişsem, adaletinle beni oraya gönderirsen derken, Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam tecessüm etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kimin kalbinde benim sevgim varsa, benim ismim varsa korkmasın. Benim olduğum yeri ateş yakmaz. Hiç olmazsa en az günde hiç olmazsa yüz salavatı şerife getirelim de bir irtibat kurulsun. Helal lokma ile beslenen vücudun en büyük istifadesi kalbin nurlanmasıdır. Çünkü kalp çok hassastır. Kalp bir havuz ama madde değil. Madde olsa tek başına bulunabilir. O bir madde değil. Peki nedir? O bir kuvvet. İnsan vücudunda onun bulunabileceği organ yürek olmuş. İnsanlar başlangıçta aldıkları zevkin nefisten mi geldiğini, kalpten mi geldiğini ayıramazlar. Halbuki nefisten gelen zevk ile kalpten gelen zevk çok farklı şeyler. Biri cennete götürür, biri cehenneme götürür. Bunları ayırmak zor. Fakat zamanla insanlar ibadet yapmak suretiyle Allahü Teala'nın ismini çok zikretmek suretiyle kalp yavaş yavaş nefsin etkisinden, tesirinden ayrıldıkça kendi zevkini bulmaya başlıyor. Ötekisi kendi zevkine devam ediyor zaten. Ama kalp kendi zevkinden bir haber iken o yaptığı ibadetler sebebiyle Kur'an-ı Kerim okumanın bir zevk olduğunu, namaz kılmanın bir zevk olduğunu, sohbetin çok zevkli olduğunu, hele hele konuşan birisi güler yüzlü ise, tatlı dilli ise, çok da tatlı olduğunu yavaş yavaş kalp anlıyor. İşte bu zevkler ayrıldığı zaman, hak ile batıl ayrılıyor. Başlangıçta hepsi bir. Kalbin bu zevklere ayırabilmesi için, onun güçlenmesi, kuvvetlenmesi lazım. Onun gücü ve kuvveti ibadetlerdedir haramlardan sakınmaktadır. Ama en kıymetli, en güçlü ilaç da yine sohbettedir. Çünkü büyükler buyuruyorlar ki, hiçbir, hiçbir üstünlük, hiçbir şifa sohbetin ki kadar olamaz. Çünkü insanın bütün organlarına hitap ediyor. Sonra büyüklerin ruhu var. Onlardan bahsedildiği için de onların ruhaniyetleri buraya geliyorlar. Abdiyet kul makamında olmak, makamların en yücesidir. Onun için Peygamberimize aleyhissalatu vesselam soruyorlar, siz kimsiniz? Abdullah diyor, Allah'ın bir kulu. Abdiyet, tasavvufta en büyük derecedir. Ama karşılığında ademiyet vardır. Ne demek ademiyet? Yani yok olmak vardır. İnsan ne kadar yok olursa, o kadar var olur, o kadar yüce olur. Çünkü nefsinin arzularını yerine getirenler nefsiyle beraber haşr olacak. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını yerine getirenler Allahü Teala ile beraber haşr olacaklar. Onun için tercih bize kalmıştır. Ne olur sonunda mutlaka pişman olacağımız nesneyi bugün terk edelim. Sonunda mutlaka bırakacağımız nesneyi bugünden bırakalım nasıl bırakacaksın? Ya öyle. Onun için ahirette yapılan bütün ibadetler, bütün hizmetler içinde yalnız ve yalnız ihlaslı olanlar ayrılacak. İhlassız olanlar bize bırakılacak. İşe yaramayacak. Onun için Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam buyurmuşlar. En büyük müflis çok ibadetle ahirete gelir, çok hizmetlerle ahirete gelir. Fakat kendisine ait olanlar kendisine bırakılır. Allah için olanlar bu tarafa ayrılır. Bakar ki bir şey kalmamış. Kul hakkıyla gitmiş, ihlassız gitmiş, niyeti bozuk gitmiş. Bunların hepsi kendisine bırakılmıştır. Cenab-ı Hak bunları kabul etmez. Cenab-ı Hak, Allahü Teala ancak kendisi için yapılanları kendisine ayırır kendimiz için yaptıklarımızı bize bırakır. Bize bırakılan başımıza iş açar. Allahü Teala ahir ve akibetimizi hayır eylesin. Amin. Ebul Vefa Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Bir bahar günü Vefa Hazretlerine mevsim güzel, hava çok hoş. Allah'ın rahmet eserlerini görmeniz için dışarı çıkmanızı istirham ederiz dediklerinde Bugün müsaade edin. Akşam her zaman yediğimden bir lokma daha fazla yiyeyim de dışarı çıkacak kuvvetim olsun buyurdu. Kendisine şehrimize şu kadar ağırlıktaki taşı kaldıran ve şu kadar ağır yük taşıyan birisi geldi dediklerinde abdest ibriğini taşımak ondan zordur buyurdu. Bu ne doğru ve ne güzel bir cevaptır. Çünkü ağır taşı kaldırma ve ağır yük taşımada nefsin hazzı vardır. Bunun için nefse kolay gelir. Abdest ibriğini taşımakta ise nefse muhalefet vardır. Bunun için nefse daha zor ve daha ağır gelir. Ebul Vefa Hazretleri sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir. Kalbinin ürperdiği işi yapma, nefsine uyma. Şüphe ettiğin işlerde kalbine danış. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, nefse sükûnet ve kalbe ferahlık veren iş, iyi iştir. Nefsi azdıran, kalbe heyecan veren iş, günahtır. Yine hadis-i şerifte, helal olan şeyler bellidir. Haramlar da bildirilmiştir. Şüpheli olanlardan kaçınız. Şüphesiz bildiklerinizi yapınız. Buyuruldu. Bu hadis-i şerif gösteriyor ki, şüphe edilen ve kalbi sıkan şeyi yapmamalıdır. Şüphe edilmeyeni yapmak caiz olur. Şüpheli bir şeyle karşılaşınca eli kalp üzerine koymalı. Kalp çarpması artmazsa o şeyi yapmalı. Eğer fazla çarparsa yapmamalıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi i şerifte buyurdu ki, Elini göğsüne koy. Helal şeyde kalp sakin olur. Haram şeyde çarpıntı olur. Şüpheye düşersen yapma. Din adamları fetva verseler de yapma. İmanı olan kimse, büyük günaha düşmemek için küçük günahtan kaçar. İnsanların söz taşımalarını dinleme. Zira sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyurdu ki, Nemmam, kovucu, söz taşıyan, cennete giremez. İnsanların ayıplarını görme. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyurdu ki, insanların ayıplarını araştırmayınız. Sonra müşkül bir mesele olursa, ehlini buluncaya kadar sabret. Nefsine uyarak sabrı elden bırakma. Zira nefsin senin en büyük düşmanın olup, sabretmene mani olmaya çalışır sen her halükarda sabrı terk etme. Fakr hali odur ki kalpten Allahü Teala'dan başka her şey ile olan bağ koparılmalı. Dünya sevgileri oraya girmemelidir. Böyle bir sevgisi varsa silmeli. Çünkü bu sevgi birçok meşguliyetler çıkarır. Kalpten mülk sevgilerinin ayrılmış olduğunun alameti, Hiçbir halde kulda bir değişiklik olmamalıdır. Yani bir katte dünya muhabbetinin bulunup bulunmadığının alameti bir şeyin olması ile olmaması arasında fark olmamasıdır. Bu şeylerin varlığı veya yokluğu onda değişiklik yapmamalıdır. Mülklerin varlığı onu şımartmamalı, yokluğu ise onu harekete geçirmemelidir. Hal böyle olunca hiçbir tehlikeli hal ona tesir etmez. Bir kalp, insanları kötülükten çekmek ve onlara faydalı olmak için çırpınmıyorsa, o kalp viranedir. Nefsine karşı Allahü Teala'dan yardım istemeyen kimse, nefsine yenidir, mağlub olur. Sevgili Peygamber Efendimiz, çeşitli hadis-i şeriflerde buyurdular ki, Ramazan ayındaki Cuma günlerinin fazileti Ramazan ayının diğer aylara üstünlüğü gibidir. Namazı ilk vaktinde kılmanın namazı son vaktinde kılmaya üstünlüğü ahiretin dünyaya üstünlüğü gibidir. Bunun üçü dünyada, üçü de ahirettedir. Dünyada olanlar yüzünün nuru gider, rızkı kesilir, kötülüğe koşar. Ahirette olanlar ise Allahü Teala gazap eder. Hesabı zor olur, ebedi olan cehenneme girer. Cüzzam hastalığından kaçtığınız gibi dünyadaki fuzuli işlerden de kaçınınız. Leşten tiksindiğiniz gibi nefislerinizi dünyadan tiksindiriniz. Kalplerinizi ahireti tefekkür ile aydınlatınız. Fuzuli dünya işlerinizden, ve günahlarınızdan Allah'a tövbe ediniz ki kıyamet gününün şiddetinden korunasınız. Lokman hakim oğluna şöyle nasihat etti. Yavrucuğum, alimlerin meclislerinde devamlı bulun. Hükemanın sözlerini dinle. Zira Allahü Teala yağmur suyu ile ölü toprağı ihya ettiği gibi hikmet nuruyla da ölü kalbi diriltir. Yavrucuğum, İlimden bilmediğini öğren, bildiğini bilmeyenlere öğret. Allahü Teala'yı zikreden bir kavim gördüğünde onlarla beraber otur. Olur ki Allahü Teala'nın rahmetine kavuşmuşlardır. Sen de onlar sebebiyle rahmete kavuşursun. Kabir müminler için cennet bahçelerinden bir bahçe, kafirler ve fâsıklar için ise cehennem çukurlarından bir çukurdur. Şayet ümmetim Ramazan'da olan şeyi bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. İnsanlara galip gelen kuvvetli değildir. Esas kuvvetli nefsine galip gelendir. Oruç sadece yemekten ve içmekten el çekmek değildir. Oruç, boş şeylerden ve kötü sözlerden de el çekmektir. Büyüklerimize hürmet etmeyen, küçüklerimize merhamet etmeyen, alimlerimizin hakkını tanımayan bizden değildir. Ölmek üzere olan kimselere kelime-i tevhidi telkin ediniz. Çünkü bu dile söylemesi kolay gelir fakat mizanda ağır olur. Eğer la ilahe illallah bir kefeye gökler ve yer diğer kefeye konsaydı la ilahe illallah gökler ve yerden ağır gelirdi. Bütün çocuklar Müslümanlığa uygun ve elverişli olarak dünyaya gelir. Bunları sonra anaları, babaları Hristiyan, Yahudi ve dinsiz yapar. Cuma günlerinde bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolunmaz. Her şeyin dayandığı bir direk vardır. Dinin temel direği fıkıh bilgisidir. Kim güzel cevap alır, sonra üç defa eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerikele ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu derse Allahü Teala onun için cennetin sekiz kapısını açar. O kimse istediğinden cennete girer. Kim güzelce amdest alır, sonra namaz kılmaya kalkınca, onun kulağından, gözünden, ellerinden ve ayaklarından günahları dökülür. Kim her cuma bana kırk salavat okursa, Allahü Teala onun kırk senelik günahını siler.'' Kim Allah için tevazu gösterirse Allahü Teala onu yükseltir. Kim kibirli olursa Allahü Teala onu alçaltır. Kim kanaat ederse Allahü Teala onu zengin kılar. Kim Allahü Teala'yı çok zikrederse Allahü Teala onu sever. Kim haram olan bir dirhemi bırakırsa Allahü Teala ona karşılık cenneti verir. Kim şüpheli olan bir dirhemi bırakırsa Allahü Teala ona peygamberlerden bir peygamberin sevabını verir. Kim az bir rızka razı olursa Allahü Teala da onun az amelinden razı olur. Allahü Teala'dan ferahlık beklemek ibadettir. Kim salih bir kul ile musafaha eder veya kucaklaşırsa Allahü Teala ona cenneti vacip kılar. Kim bir alimle musafaha ederse sanki o arşın direkleri, rükünleriyle musafaha yapmış gibidir. Kim onunla kucaklaşırsa günahları af ve mağfiret olur ve hesapsız cennete girer. Allahü Teala'ya ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Ümmetimden bir kardeşinin ihtiyacını giderip, onu sevindiren kimse, beni sevindirmiş olur. Kim beni sevindirirse, Allahü Teala'yı sevindirmiş olur. Kim Allahü Teala'yı sevindirirse, Allahü Teala onu cennete koyar. Kim güzelce abdest alır, namazını kılar, malının zekatını verirse, Allahü Teala'nın gazabına mani olur dilini hapseden, iyilikte bulunan, günahı için Allahü Teala'dan af ve mağfiret dileyen, aile efradına nasihatte bulunan kimse imanının hakikatlerini tamamlamış olur. Cennet kapıları ona açılır. Hadisi kutsi de buyuruluyor ki insan oğlunun oruç müstesna her ameli kendisi içindir. Çünkü oruç benim içindir onun mükafatını bizzat ben vereceğim. Oruç bir kalkandır. Biriniz oruçlu olduğunuz zaman çirkin işler yapmasın, bağırıp çağırmasın. Biri ona söver veya tecavüzde bulunursa şöyle desin: Ben oruçlu bir kişiyim. Allahü Teala kıyamet günü olunca mahlukatını bir alana toplar. Sonra kullarından birisine: Ey kulum, benim kendisinin eliyle nimet gönderdiğim falancaya teşekkür ettin mi? buyurur. Kul, hayır ya Rabbi, ben o nimetin senin indinden, tarafından olduğunu bildiğim için, o nimete karşı sana şükürde bulundum der. Bunun üzerine Allahü Teala kendisi eliyle, vasıtasıyla nimet gönderdiğim kimseye teşekkür etmeyince, bana şükretmiş olmazsın buyurur. Vefatı Sultan ikinci Bayezid Veli de onu çok severdi. İlminin, yaşayışının hayranıydı. Vefat ettiği zaman cenaze namazında bulundu. Hatta o esnada kefenini açıp yüzüne bakarak eskiden beri olan hasret ateşini bir parça gidermek istedi. Bir rivayete göre de kefenini açıp baktıklarında Ebu'l-Vefa, yüzünü sağ eliyle kapatmıştır. Allahü Teala şefaatine nail eylesin. Amin.